Evet değerli dostlar, malum e, bayrama çok kısa bir zaman kaldı.
Evet çay.
Evet çay alalım.
Piribeyli bayağı bir yoğunlaştı.
Firmadan mı?
Evet.
E, Avrupalılar gelmeye başladı.
Oo iyi.
Aynı zamanda tabii ki e, Türkiye'nin ücra köşelerinde, çeşitli vilayetlerinde Piribeyli vatandaşlarımız da e, Piribeyli'ye gelmeye başladı. Ya malum bayramı burada geçirmek isteyen vatandaşlar Piribeyli'yi doldurdu diyebiliriz. Evet şu anda da şöyle e, Piribeyli'nin şu anda çay bahçesi karşıda ama burada da karabalığı görüyorsunuz. Müthiş bir karabalık var.
Çayları bir alalım.
Burada da dört arkadaş oturduk, sohbet ediyoruz. O kadar karabalık, masamız yok. Aynı zamanda böyle gezeceğiz. Evet.
İdare ediyoruz. Masa getirdik.
Evet masa geldi. Şükrü kardeşimiz masayı,
Masayı getirdi.
evet masayı getirdi. Bir masamız da bizim oldu. Evet. E, öncelikle hoş geldiniz Piribeyli'ye. Siz malum Eskişehir'desiniz.
Hoş bulduk abi. Evet abi.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi köyü e, geldik. E, daha birçok arkadaşımız gelmedi ama e, biz erken geldik. Bayramı e, burada eda edeceğiz inşallah.
Evet, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.
Evet, e, siz burada masada e, gerçekten köyde e, şu anda ev sahipliği yapıyorsunuz.
Masa sahibi.
Neler söylemek istersiniz?
Köyün yerlisi.
Değerli dostlarımıza ev sahipliği yapıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bayramınız şimdiden mübarek olsun.
Evet. Bir bayram hazırlığı var gibi görünüyorsun sen bu arada.
Var telaşı, bayram telaşımız var.
Tabii ki evet var. E, bir parlaklık hissediyoruz. E, evet,
Güzellik var.
Değer, değerli dostlarımız sağ olsun.
güzellik var.
Değerli dostlarımız sağ olsun.
Değerli dostlar sağ olsun. Evet Şükrü kardeşim gel bakayım sana gel. Şöyle otur yerine, otur yerine, otur yerine.
Otur yerine.
Geç şuraya. Sen nere, neler söylemek? Bayram için, bayram tatili başladı malum, izinler başladı.
Herkesin bayramı mutlu olsun, mübarek olsun. Mutlu olsunlar abi.
Evet. E,
Hayat, hayat güzel. Hayat güzel.
hayat güzel. Evet, neler söylemek istersiniz? Bir, bir büro kardeşi, kardeşte bir, bir parlaklık hissediyoruz.
Akşama Akşama, akşama kına gecemiz var.
Malum pazar bugün.
Kına kaldıracağız.
Evet.
Ee, top sahasına doğru düğünümüz var. Kısır düğünü.
Kısır düğünü var.
Var, var.
Bu sizde klasik oldu kısır düğünü artık.
Bizde klasik abi, normal.
Evet. Bu ekibin kısır düğünleri klasik oldu.
Evet.
Ama bugün e, bir zenginlik var gibi görünüyor sanki. Köyde bir zenginlik var.
Var abi. Var.
Var.
Var abi. Çok şükür var.
Evet.
Evvelallah e, bir o arkadaşımız bu gece e, işte bu akşam düğün başlatacak bize.
Çok şükür bugünümüze var.
Başlatacağız.
Ha.
Şimdi bugün pazardı. Tabii ki e, pazarda da yok, pazar dolayısıyla çevre köyde de gelenler de oluyor.
Evet. Evet.
E, malum e, Piribeyli'de çok e, vatandaş, artık kimse kalmadı. Hep Avrupa'ya gitti.
Evet.
Yeni Avrupa'ya gidecek adaylardan kimler var?
Aa, Birol arkadaşım kağıtlarını dün verdik.
Dün verdik.
Bahsettiniz.
Hayırlı uğurlu olsun bir ola.
Evet.
Yalan arkadaşlarım, dostlarım.
Neler söylemek istersin?
Değerli dostlarım, arkadaşlarım yalan söylüyor.
Ee, bir gurbetçi namzetler olarak neler söylemek istersin?
Değerli dostlarım yalan söylüyor.
Evet, şöyle bakalım, parlaklık var. Ayakkabıdan tut, pantol, gömlek, tişört. Bir de özellikle Nike olmak
Bir hazırlık var.
Evet.
şartıyla kalite, katmerli, sapına kadar Birol kardeşim gerçekten gurbete namzetsiniz değil mi?
Kalite.
Düğünden sonra, kısır düğünden sonra olacak.
Evet.
Evet, kısır düğünden sonra olacak. Evet, ben şimdiden e, gurbetteki vatandaşlarımıza şimdiden hazırlığınızı yapın diyorum.
Bir hazırlığımız var.
Birol kardeşimiz geliyor. Onları iyi bir şekilde ağırlamamız gerekiyor.
Yok kardeşim, vallahi
Evet, evet,
Değil mi?
şaka yapıyorlar.
evet, evet.
Evet, evet, evet.
Evet.
Birol.
Hazırlığımız var abi, var.
Bir hazırlık var.
Hazırlık var abi.
Hazır mısınız Birol kardeşimizi Avrupa'da karşılamaya?
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Evet. İyi bir şekilde uğurlanacaktır diye düşünüyorum tabii ki.
Tabii.
Kesinlikle.
Evet.
Değerli dostlarım şaka yapıyor. Bayram şakası yapıyorlar. Kimse inanmasın. Böyle bir şey yok.
Evet.
Vallahi billahi kağıtlarını dün verdik arkadaşlar.
Vallahi billahi verdik.
İkinci kez verdik.
İş, işim bozulmasın diye saklıyor abi.
Sağla olabilir. Yani o da bir taktikti saklama.
Tabii tabii tabii.
Evet, son olarak gurbetteki yeni bir gurbet namzeti var. Neler söylemek istersin?
E, esam.
Vallahi.
Esam. Sabah, sabah dört buçukta kalkmak zor.
Değerli dostlarım, tüm Kurban Bayramı'nı kutlar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öper.
Evet. Evet. Dediğimiz gibi e, gurbette e, gelecek vatandaşlara burada duyurur. Birol kardeşimiz de en yakın zamanda inşallah burada davulla zurnayla İsmail
Yalan ya.
Avrupa'ya uğurluyoruz.
kardeşimiz, Hakan Yener, Şükrü Çalınaltı olmak şartıyla, Ekrem Yener pardon, e, olmak şartıyla burada bu güzel bir şekilde uğurlanacak.
İnşallah.
E, vatana, millete, gurbette, Avrupa'ya e, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
İnşallah yolun açık olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, son kez bir namzeti bir daha tertemiz uğurluyoruz. Umarız bunu bozul, bozulmadık şekilde geri tekrar buraya iade olarak getirirsiniz.
Orada bozulmaz. İnşallah.
Hepinize hayırlı günler diliyorum.